Oğlum uyan hadi, kahvaltı hazır.
Tamam anne ya. Şu okul bitti hala kalkıyorum sabahın köründe ya.
İnsan kalkar şu perdeleri bir açar sabah ya.
Okul bitti hala sabahın köründe uyanıyorum ya.
Televizyon da açıkmış.
Bu ne? Ne var kahvaltıda anne?
Yumurta ve patates kızartması var. Hadi gel.
Yumurta nerede? Bu ne suyu?
Görmüyor musun? Üzüm suyu. Ya biliyor musun ya komşunun oğlu da annesine telefon almış anneler günü hediyesi için.
Ya.
Bana söylemişti. Yarın da anneler günü ya.
Hmm.
E sen nereye gideceksin bugün? Ne yapacaksın?
Bilmem, öyle dolaşacağım. <clears throat> Şehirde falan.
Şu- Ben de işte ev falan ceyranlarım. Camları havalandırırım.
Tamam. Ben o zaman gideyim artık.
Sen. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay. Ulan ev ceyranları.
Ah, anneme bu anneme anneler günü hediyesi almam lazım. Acaba ben de mi telefon alsam? Ama param yok. O zaman çalışma çalışmam lazım bir yerde. Şöyle bakayım bir yerlere, nerede? Alışveriş merkezi beni alır mı ki? Sanmıyorum. Yetenekli kişi alırlar. Kafeye bakayım. Aslında güzel iş. Bir başvursam mı ki? Hiç sanmıyorum ama belki kabul edilirim. Belki eleman aranıyorsa. İnşallah aranıyordur. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben burada iş başvurusu yapmak istiyordum burada çalışmak için.
Evet, zaten bizim de elemana ihtiyacımız vardı. Ee, şuradaki kağıdı alın, formu doldurun ve bizi geri teslim edin. Ona göre sizi işe alın.
Tamam ama tamam ama bana bu ayın parasını peşin verebilir misiniz?
Eğer formdaki ögeler bizim için uygunsa tabii ki verebiliriz.
Tamam.
Evet, veriler bizim için uygundur. O zaman hemen işe başlayın.
Ama peşin verirseniz çok güzel olur. Bir, birinci ay maaşı.
Tamam, peşin veririz. Saat sabah sekizden akşam beşte bırakılıyor işimiz.
Tamam.
Bazen de mesai falan da oluyor. Ama siz şu an başlayabilirsiniz. Hemen şöyle peşin paranızı vereyim. Tamam, işinize başlayın. Ee, bugünlük altıda bırakıyorsunuz yeni başladığınız için.
Tamam.
Burada bizim e, altı çeşit kahvemiz bulunuyor. Buradan nasıl yapılacağına bakabilirsin.
Tamam.
Müşterilerimizin istediğine göre. Sonra bazenleri işte kahve yaptıktan sonra kasiyerliğe geçeceksin hemen. Kahve makinelerimiz.
Vay, ne kadar çok kahve çeşidi var.
Üst katta balkonumuz var.
Tamam.
Efendim?
Ne kadar çok kahve çeşidi varmış.
Evet, barista kahvemiz. Bunu taşımak bu özelliğimizle. Üst katımızda da yine oturma yerlerimiz var, şöminemiz var ve balkonumuz var.
Tamam.
Bu şekilde. Evet, yarın gelirsin. İşimize başlarız.
Tamam.
Görüşmek üzere. Bu arada ismin neydi?
Bu arada ismim, ismim Orkun Orkun.
Orkun. Benim ismim de Rüya. Kafe sahibiyim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Anneme telefonunu da aldım. Vallahi telefonu çok güzel oldu ha. Yani çok güzel telefonu. İnşallah beğenir. Kaldırımdan yürüyelim de araba falan geçmesin. Karşıya geçelim. Ve geldik evimize. Şöyle dışarıya koyalım paketi. Şöyle. Anne. Anne. Neredesin? Dışarıya bir gelsene. Tamam mısın? Balkonda. Balkona. Ne oldu anne? Anne.